Hepinize merhaba arkadaşlar. Modanzi'ye hoş geldiniz. Ben Tuğçe. Bugün size günlük hayatta kullanabileceğiniz bir gündüz makyajı yapacağım. Çok abartı bir makyaj olmayacak. Umarım beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet, makyajıma fondötenle başlamak istiyorum. Bunun için Oriflame The One serisinden porselen fondöteni kullanacağım. Elime bir miktar alıyorum fondöteni. Şöyle az bir şekilde. Onu parmaklarım yardımıyla yüzüme yayacağım. Bu fondöten hani gün içinde olacağı için hem mat görünüm sağlıyor hem de çok kalıcı bir fondöten. Hiçbir şekilde yüzünüzden gitmiyor ve hani ilk nasıl sürdüyseniz günün sonunda da aynı şekilde aynı etkiyi görebilirsiniz. Ve dokusu çok güzel bir fondöten. Tabi bunu da iyice yüzünüze yedirmeniz gerekiyor. El yardımıyla yüzüme fondöteni yediriyorum. Çok sıvı bir fondöten değil, o yüzden hani sürmesi birazcık zaman alıyor. Çünkü düzgünce yaymanız gerekir. Yoksa hani yüzünüzde pütür pütür kalıyor. O da hoş bir görüntü sağlamaz. Evet. Fondöteni yüzüme eşit bir şekilde her yerine uyguladım. Fondötenimi uyguladıktan sonra yine Oriflame The One serisinden pudramı kullanıyorum. Hani günlük bir makyaj olacağı için daha çok, yani ne kadar mat olursa benim için o kadar iyi ve hani doğal bir görünüm sağlanmasını istiyorum. Fırça yardımıyla yüzüme pudra uygulayacağım. Evet, pudramızı da uyguladıktan sonra sıra geliyor kaşlara. Kaşlarda yine Oriflame The One serisinden hep kullandığım kaş farını kullanacağım. Bunun iki rengi var. Açık ve koyu. Ama hani ben koyu tercih ediyorum. Çünkü çok açık bir kaş rengim yok. O yüzden açık rengi yaptığım zaman direkt belli oluyor. Ama bu koyu far rengi tam benim kaşıma göre. Ve sürmesi inanılmaz kolay uygulaması. Hani taramanıza bile gerek kalmıyor fırçası sert olduğu için. Sıra geliyor göz makyajına. Bunun için ilk başta Max Factor'ın siyah kalemini kullanacağım. Bunu göze çok hafif bir miktarda kullanacağım. Gözümün iç kısmına sürüyorum en başta.
Diğer gözüme de aynı şekilde. Daha sonra gözümün çok dipten sürmek istiyorum. Çünkü çok belli olmasını istemiyorum. Sadece hafif böyle boğuk bir bakış kazanmak için. Hani sanki göz çizgisiymiş gibi gözüksün istiyorum. Evet. İki gözüme de uyguladıktan sonra fırça yardımıyla onu biraz yayacağım. Çünkü kalem eğer yayarsanız fırçayla hani her yerde eşit miktarda dağılıyor ve daha hoş bir görünüm katıyor. Yani daha bir doğal bir görünüm katıyor. Evet, iki gözüme de üstlerine yaydım. Ve şimdi üstüne yine Maybelline New York'tan aldığım tekli far. İki tane şöyle göstereyim. Bu farları kullanacağım. İlk başta şu açık rengini, bu açık numarası yazmıyor maalesef. Bunu kaşlarımın altına süreceğim. Yani kaşlarımın daha böyle kalkık gözükmesi için. Evet, onu sürdükten sonra şu rengi kullanacağım. Bunda hafif simli ve kremsi bir dokusu var. Gerçekten Maybelline'in farları çok hoşuma gidiyor. Bunu da şöyle göstereyim rengini düzgünce. Bunun numarası yazıyor. 33 numaraymış bu. Hafif böyle pembemsi gibi ve çok güzel bir rengi var gerçekten ve çok doğal bir görünüm katıyor. Hafif simli olması da gün içinde hani gözlerinizin böyle ışıldamasını sağlayacak. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, diğer gözüme de uyguluyorum. Evet, şöyle gözlerimi göstermek istiyorum. Gerçekten bu far bence inanılmaz bir şey. Yani rengi mükemmel. Daha sonra yine aynı Max Factor kalemini göz altıma süreceğim. Evet. Gözümün altına da kalemi sürdükten sonra çok az şey istiyorum. Göz pınarlarıma demiştim hani ışıltılı bir far diye. O yüzden göz pınarlarıma da bunu uygulamak istiyorum çok hafif. Şöyle göz altıma. Çünkü bu farın rengi çok doğal bir renk olduğu için hani böyle yok taştı işte kötü bir görünüm kattı şüpheniz olmasın.
Hani sürdüğü yeri güzelleştiriyor diyebilirim. Gözümün altına şöyle hafif sürüyorum ki daha çok böyle bir nemli bakış katması için. Evet, far işlemim bitmiş bulunmakta. Sıra geldi en güzel uygulama, rimel uygulamasına. Yine rimelimi de The One serisinin rimelini kullanıyorum. Bu rimelden de çok memnunum. Fırçası da şu şekilde ve uygulaması gerçekten çok kolay. Evet, sağ gözüme uyguluyorum ilk başta. Sürümü gerçekten çok kolay ve hiçbir şekilde böyle taşmıyor hani. Çünkü fırçası ince ve sert. Ben öyle fırçaları daha kolay kullanabiliyorum. Çok hoşuma gidiyor o yüzden. Evet, iki gözüme de üstüne de yaptıktan sonra şimdi alt kirpikleri uygulayacağım. Alt kirpiklere de uyguluyorum. Evet, iki gözüme de rimel uygulamasını bitirdim. Gerçekten bu far, şöyle yine göstermek istiyorum. Çok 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 hoşuma giden bir far ve dokusu inanılmaz güzel. Çok kremsi ve hiçbir şekilde uçmuyor. O yüzden herkese tavsiye ederim eğer almak isterseniz. Yine videonun altında da yazacaktır. Evet, en son olarak da dudaklar. Onun için de Note'dan aldığım bu parlatıcıyı kullanacağım. Bunun rengi de numarası da 25 numara. Hafif şeftalimsi ve çok güzel bir parlaklık katıyor. Çok abartı değil günlük makyaj olduğu için bunu kullanıyorum. Evet. Dudaklarıma da sürdükten sonra bir de bunun uygulaması çok kolay. Fırçası yine her zamanki gibi parlatıcı fırçalardan ama daha ince böyle. O yüzden sürmesi çok kolay oluyor ve dudağınız hani hiçbir şekilde böyle şey olmuyor ve yapış yapış bir etki katmıyor. Note'un bu ürününü gerçekten tavsiye ediyorum. Şöyle göstermek istiyorum tekrardan. Günlük makyajlarınızda bence vazgeçilmez. Her an yanınızda olması gereken bir ruj. Evet, makyajım bu kadar arkadaşlar. Çok fazla abartı yapmak istemedim. Allıktır, işte koyu ruj veya göz makyajını abartmak istemedim. Sonuçta günlük bir makyaj. Umarım beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.